Çadırları söktüler, obalarını ve sürüleri topladılar. Adanalı yörüklerin kış öncesi yayladan Kozan'a zorlu göçü başladı.
Pişmek üzere.
Havasına dikkat et abla. Havası.
Son gün işte zorlukları da var. İşte gideceğimiz heyecan da var. İşte beş ay altı ay geride bıraktık.
İlkbahar aylarında Feke ve Kayseri sınırında Bakır Dağı eteklerine oba kuran göçer aileler kışın yaklaşmasıyla yeniden yollara düştü. Hayvanlarıyla birlikte yürüyerek Toros Dağları'nı aşacak olan yörükler on günde Kozan'a ulaşacak.
Sabah kalkarık, çayımızı içerik, yavaş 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 Spandere'ye varırız. Spandere'de orada da yatarık. Oradan da sabah kalkarık. Düşmüşe kadar giderik. Feke'nin düşmüşe kadar. Belenköy'ün altına kadar. Oradan yavaş yavaş sabah iki saat kala, bir saat kala yolun durumuna göre, arabanın sıklığına göre az, arabanın az olduğu zamana denk getirmeye çalışırız.
Çocukluğundan bu yana göçer yaşayan İsmail Özcan, Toroslarda tüten son oba olduklarını söylüyor.
Şu memlekette on çadırdık. Kala kala tek kaldık. Toros'ta dumanı tutan en son çadır bizdik. Şu an bu yaylada benden başka da kimse kalmadı. Şu an bizim olduğumuz sade bu Kale köyünün yaylasında on kişiydik. Şu an iki kişi kaldık.
Yörüklerin tek isteği tüm zorluklarına rağmen bu kültürü çocuklarına sevdirmek ve gelecek nesillere aktarmak.